Sürdürüyor. İstanbul'da beklenen yoğun kar yağışının ne zaman başlayacağı ve Türkiye'de kar yağışının hangi bölgelerde etkili olacağı merak ediliyor. Hatice Kübra Bal uzman konuğuyla konuşacak.
Can Okanar, Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden uyarı üzerine uyarı geldi. sekiz il içinde sarı kodlu uyarı verildi. Söz konusu bu illerde de sağanak kuvvetli yağış olması ve kar yağışının etkili olması bekleniyor. Peki bu iller hangileri? Bu sorunun yanıtını öğrenmek adına bizler şu anda Meteoroloji Genel Müdürlüğü'ndeyiz. Hava tahmin uzmanı Murat Acar bizlerle. Efendim öncelikle yayınımıza hoş geldiniz. Şimdi sekiz il için sarı kodlu uyarı var dedik. Ancak İstanbul oldukça merak ediliyor. Yoğun kar yağışı ne zaman etkili olacak?
İstanbul'da yoğun kar yağışı etkili olmayacak. <laughs> Onu söyleyelim öncelikle. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Meteoroloji Genel Müdürü olarak yaptığımız son değerlendirmelere göre ülkemiz hafta başından itibaren soğuk ve yağışlı bir havanın etkisi altına girdi. Hafta sonuna kadar da bu etki devam edecek. Özellikle hafta sonu yurt genelinde sıcaklıklar mevsim normallerinin altına düşecek. Batı kesimlerdeki e, hava sıcaklıkları mevsim normallerinin dört ila altı derece altında seyredecek. Dolayısıyla İstanbul için şunu söyleyebiliriz. Hafta sonu soğuk hava etkili olacak diyelim İstanbul için. Hafta sonu bir kar yağışı var İstanbul'da ama kuvvetli değil, hafif. E, onu belirtelim öncelikle. Ancak gece saatlerinde ve sabah saatlerinde nem yüksek, sıcaklıklar sıfırın altına düşecek. Buzlanma ve don oranına dikkat diyelim İstanbul için. Bunu söyleyebiliriz.
Peki diğer iller, o sekiz il hangileri?
Şu anda halihazırdaki uyarılarımızın devam ettiği illerimiz Trakya'da dün kar yağışları başladı. Etkili de oldu. Edirne, Kırklareli, Tekirdağ'da ve Çanakkale'de devam ediyor şu anda uyarılarımız. Bugün yine Marmara'nın doğusuna geçecek bu yağışlar. Sakarya, Düzce, Bolu ve Batı Karadeniz'in tamamında kar yağışları göreceğiz. Daha sonra Karadeniz bölgesinin tamamında özellikle iç kesimlerinde hafta sonuna kadar kar yağışlarının etkili olacağını tahmin ediyoruz. Cuma gününden itibaren Karadeniz üzerinden yeni bir soğuklu havanın, soğuk havanın etkisi altına gireceğiz. Dolayısıyla bu soğuk havayla beraber özellikle Doğu Karadeniz'in doğusunda ve Doğu Anadolu'nun güneydoğusundaki kar yağışları e, yoğun olacak efendim. Şimdi bugün öğleden sonra bir uyarı yayınlayacağız. Bu yayınlayacağımız uyarının e, kodu turuncu olacak. Nerede bu uyarı? Şırnak'ın doğusu, Hakkari, Van, Bitlis ve Ağrı çevrelerindeki yağışların e, yoğun kar şeklinde, yüksek kesimlerde özellikle yoğun kar şeklinde olacağını tahmin ediyoruz. Ve şehir merkezlerinde ise e, kuvvetli olacağını tahmin ediyoruz. Yani e, burada dikkat çekici konu bu saydığımız illerdeki ve Doğu Anadolu'daki yağışlar pazar günü akşam saatlerine kadar etkili olacak. Örneğin Hakkari'de, Van'da, Şırnak'ta, Bitlis'te ve Ağrı'da üç gün boyunca neredeyse durmaksızın kar yağışı olacak. Dolayısıyla bu şehirlerimizde e, zaten bir yüksek kar örtüsü var. Yeni yağan karla beraber e, çığ tehlikesi şu anda baş göstermeye başladı. Bununla ilgili de uyarımız olacak vatandaşlarımıza. E, Doğu Anadolu'da ve Karadeniz'in iç kesimlerinde kar yağışı etki olacak. Üç büyük ilimizde örneğin Ankara'da yağış beklemiyoruz aslında. İstanbul'da da hafta sonuna kadar yağış beklemiyoruz. Ankara'da dikkat çekici Konu hava sıcaklıklarının düşecek olması. Gördüğünüz gibi cumartesi günü eksi üç derece ve pazar günü Ankara'da sıcaklığın bazı ilçelerinde eksi altı, eksi yediye kadar düşeceğini tahmin ediyoruz. Bu da yine bize buzlanma ve don olayı e, hadisesini e, gündeme getirecek. Üç büyük ilimizden Ankara ve İstanbul'da ciddi bir yağış beklemiyoruz. Ee, Ankara'nın kuzeyinde kar yağışı olabilir ama merkezde ciddi bir durum yok. İstanbul'da da zaten kar yağışı etkili değil. İzmir'de ise sağanak yağış etkili efendim.
İzmir'e de bakacak olursak, İzmir'i de şöyle açalım. Aslında güneşli, parçalı bulutlu gibi.
Yani İzmir'de e, sıcaklıklar düşecek tabii ki ama e, İzmir'deki sıcaklık düşüşü Ankara ve İstanbul'unki kadar değil. Gördüğünüz gibi gündüz sıcaklıklar on bir on iki derece, gece üç dört derece ama bunlar da yine İzmir için mevsim normallerinin altında e, hava sıcaklıkları olarak gözüküyor.
Peki, çok teşekkür ederiz. Hava tahmin uzmanı Murat Acar bizlerleydi. Kendisiyle havanın durumu hakkında konuştuk. sekiz il içinde sarı kodlu uyarı olduğunu hatırlatalım ve sözü yeniden sizlere bırakalım.